Evet, karışım hesaplamalarına bakalım. Ee, karışım hesaplamalarında yorum nasıl olacak? Ee, karışımdaki maddelerin hepsi tepkimeye giriyorsa her maddenin tepkimesi ayrı ayrı yazılıp denkleştirilecek. Buna göre denklemler kurulup çözüm yapılacak. Karışımdaki maddelerden sadece biri tepkimeye giriyorsa sadece o maddenin tepkime denklemi yazılacak ve çözüm yapılacak diyelim. Örnek üzerinde bakacak olursak bir karışım sorusu, özellikle burada e, hidrokarbonların yanma tepkimeleri çokça karşımıza çıkacak. Onun bir örneği var burada. C H dört ve C iki H altı gaz karışımı toplam beş molmuş. Yanması sonucunda da bana demiş ki sekiz mol karbondioksit gazı oluşuyor. Bunu nasıl çözüyoruz? İki bilinmeyenli denklem yapıyoruz. A mol C H dört, B mol C iki H altı diyoruz. Başlarındaki katsayılara göre iki A mol oksijen, A mol karbondioksit ve iki A mol H iki O oluştuğunu söylüyoruz. B mol C iki H altı var. yedi bölü iki B mol oksijen, iki B mol karbondioksit ve üç B mol de H iki O oluştuğunu söyleyeceğiz. A ile B'nin toplamını bana beş olarak vermiş ve A artı iki B'nin de sekiz olduğunu ben buldum. E, bu iki bilinmeyenli denklemi çözdüğümüz zaman A'nın iki B'nin de üç olduğunu görüyoruz. E, ve karışımdaki C H dördün ve C iki H altının da mol sayısı böylelikle bulunmuş oluyor. E, karışımdaki maddelerin hepsinin reaksiyona girmediği sorularda da metallerin asit ve baz tepkimeleri karşımıza çıkacak. Mesela altı mol karışımı var bakır ve sodyumun. Hidrojen klor, hidroklorik asit çözeltisine atılmış. E, burada soy metal olan, e, yarı soy metal olan Cu reaksiyona girmeyecek. Sodyum sadece tepkimeye girecek. Bunu soruda bize verir. E, vermezse de yorum yapmamız lazım. E, burada bana iki mol hidrojen gazı oluştuğunu söylemiş. Sodyumun hidrojen klorürle te-, hidroklorik asite tepkime sonucunda şu şekilde bir bölü iki hidrojen gazı açığa çıkıyor. O zaman iki mol oluşuyorsa bir bölü iki de iki ise bir de dört mol reaksiyona girmiştir diyeceğiz. Yani dört mol sodyum tepkimeye giriyor. iki mol de e, toplam karışım altı mol olduğundan dolayı bakır metali karışımda vardır diyeceğiz. Sorularımıza bakalım. E, C H dört ve C üç H sekiz e, gazlarından oluşan bir nokta iki mollük karışım oksijen gazı ile tamamen yakıldığında üç mol karbondioksit gazı elde edilmektedir. Buna göre karışımdaki C H dört gazının kütlesi kaç gramdır diye bize sormuş. Şimdi burada bir yanma tepkimesi var ve tepkimeyi vermemiş ve benim yazmam gerekiyor. C H dördün yanma tepkimesini yazıyorum. C H dört artı oksijen, ok çıkartıyorum. C O iki artı H iki O açığa çıkıyor.
Karbon bir tane, bir tane karbon, dört tane hidrojen var. Şuraya iki yazdım. Hidrojeni denkleştirdim. Son olarak oksijen. iki oksijen burada, iki de burada dört. dört oksijen olsun diye şuraya iki yazdım. C üç H sekizi de yakıyorum. Yanma tepkimesini yazıyorum ve onu da denkleştiriyorum. Dikkat edin. İki bileşiği tek bir reaksiyonda değil, ayrı ayrı reaksiyonlarla yakıyorum. Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. üç tane karbon var, üç olacak. dört, sekiz tane hidrojen var. H iki O'nun başına dört yazdım. üç çarpı ikiden altı, dört de burada on yaptı. O zaman on tane oksijen olsun diye şuraya beş yazdım. İki bilinmeyenli denklem üzerinden çözüyorduk. Şuna A mol dersem bu iki A mol olur. A mol karbondioksit oluşur ve iki A mol H iki O oluşur. Buna B dersem beş B mol reaksiyona girer. üç B mol oluşur ve dört B mol oluşur diyeceğiz. Bana şunu söylemiş. Karışımın toplam şu C üç H sekiz ve C H dördün toplam mol sayısının bir nokta iki olduğunu söylemiş. Ve oluşan karbondioksitin de mol sayısının A artı üç B'nin üç mol olduğunu söylemiş. Buradan iki bilinmeyen denklemi çözerek istenen şeyi bulacağım. A artı B eşittir bir nokta iki, A artı üç B eşittir üç. Üst tarafı eksiyle çarpıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Buradan iki B eşittir bir nokta sekiz geliyor ve B'yi de buradan sıfır nokta dokuz buluyorum. A artı B eşittir bir nokta iki idi. B yerine sıfır nokta dokuz yazarsam A'yı da sıfır nokta üç bulacağım. A'yı da buldum, B'yi de buldum. Bunlar mol sayılarıydı. Bana karışımdaki C H dört gazının kütlesini sormuş. Hemen bulalım. C H dört gazının mol sayısı A idi. Yani A'yı sıfır nokta üç mol buldum. Peki C H dördün mol kütlesi kaç? Onu da hesaplayalım. Karbon artı dört hidrojen. Karbon on iki hidrojen bir. O zaman C H dördün mol kütlesi on altı olur. Buradan e, kütlesini bulacağım. N eşittir M bölü M A dedim. sıfır nokta üç eşittir M bölü on altı dedim. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç ile on altıyı çarparsam kırk sekiz, bir virgül kaydırıyorum. dört nokta sekiz gram C H dördün oluşacağını buluyorum. Daha doğrusu dört nokta sekiz gram C H dördün olduğunu buluyorum. Reaksiyona giren miktarı dört nokta sekiz grammış diyeceğiz. otuz dördüncü soruya bakalım.
Magnezyum ve gümüş metallerinden oluşan yetmiş gramlık alaşım derişik hidrojen hidroklorik asit çözeltisine atılmış. Tam verimli gerçekleşen tepkime sonucu normal koşullarda beş nokta altı litre hacim kaplayan hidrojen gazı oluşmuş. Alaşımdaki gümüş metalinin kütlesi kaç gramdır diye bize sor-, söylemiş ve A G metali H C L çözeltisiyle tepkime vermez demiş. Demek ki magnezyum verecek. E, magnezyum aktif bir metal. Hidrojen, e, hidroklorik asite atıldığı zaman değerliğinin yarısı kadar iki A grubunda ve artı iki değerli kalır. Değerliğinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Yani bir tane H iki açığa çıkacak. O zaman burada iki tane H iki olduğuna göre şuraya iki yazıyorum denkleşsin diye. Oluşacak tuzdur. M G C L iki şeklinde bir tuz oluşuyor. Şimdi, e, burada bana diyor ki şuradaki, e, H ikinin hacmi beş nokta altı litreymiş. Bunun mol sayısını bulmam lazım. Bana ne verirse versin mole geçiş yapmaya çalışıyordum. Normal koşullarda bir mol gazın ben yirmi iki nokta dört litre olduğunu biliyorum. O zaman beş nokta altı litre olan kaç mole karşılık gelecek diyeceğiz. Soru işareti buradan beş nokta altı bölü yirmi iki virgül dörtten galiba bir bölü dört geliyor. O da sıfır nokta yirmi beş mol yapacak. H ikinin mol sayısını buldum. H iki sıfır nokta yirmi beş molmuş. O zaman reaksiyondan bir de sıfır nokta yirmi beş ise bir de de sıfır nokta yirmi beş moldür diyebilirim. Magnezyumun mol sayısını buldum. Şimdi kütlesini bulacağım. Ee, N eşittir M bölü M A yazıyorum. sıfır nokta yirmi beş eşittir M bölü magnezyumun mol, e, mol kütlesi yirmi dörtmüş. Buradan, e, magnezyumun kütlesi sıfır nokta yirmi beş, e, bir sayıyla çarpılırsa dörde bölmek demektir. dörde bölersem altı gram magnezyum metalinin, e, bu alaşımda bulunduğunu buldum. E, bana gümüş metalinin kütlesi nedir diye soruyor ve yetmiş gramlık bir alaşım olduğunu söylemiş. O zaman, e, magnezyum artı A L eşittir yetmiş gram ise ve burada magnezyumda altı gram ise, e, şurayı A G olarak yazayım. O zaman A G'nin kütlesi de altmış dört gram olarak karşımıza çıkacak.